Sinan? Yoksa sen bana...
Ellerimiz birbirinden artık hiç ayrılmasın. Gözlerimiz birbirini aramasın diye. Nefesinle yaşamam için. Ömrümü ömrüne katmaya. Karım, yarim, sonsuza kadar süren aşkım olman için benimle evlenir misin?
Evet.
Kabul ettin yani, öyle mi? Ben de boşuna çekinmişim ya, itiraz edersen aramazsın diye.
Yani neden olmasın? <laughs> Ararım yani.